Arkadaşlar bugün SimCity'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şehirleşmeye başlamıştık. Hemen son şehirleşmeye başlamıştık. Yolumuzu uzatmıştık. Fabrikalarımızın yerlerini ayarlamıştık. Yani 3 seviye olmuştuk. Hemen bir şey tamamlanmış. Şu sandığa bakalım. Şimdi 400 para verdi bize. Tamamdır. Evet. Arkadaşlar en son bunları yapmıştık. Dediğim gibi diğer videoda dediğim gibi Clash of Clans gelecek arkadaşlar. Brawl Stars'a başlayacağım. SimCity zaten geliyor. Zula zaten geliyor. Top 11 geliyor. OSM gelecek. Mobile Legends gelecek. Brawl Stars söyledim. Clash of Clans'da söyledim. Assassin's Creed de gelecek. Battlefield 1 de gelecek arkadaşlar. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Kanalda abone olun arkadaşlar. Hemen şu bizimle ilgili görüşlerini halkın bakalım. Bir parkın yanında yaşadığım için huzurlu hissediyorum. Evet, hepsi aynı şey diyor %100. Bu evi yükseltmemiz gerekiyor. Böyle güzel. Neyse biz hemen üretim yapmış mıydık? Üretim yapmayı unutmuşuz. Üretim yapalım. Hemen odunlarımızı yerleştirelim. Evet, geldi odunlar. Yapabileceğimiz ev bu var. Hemen yapalım evimizi. Evet. Kaçıncı seviyeyiz? Dördüncü seviye atladık. İlerleme kaydettik. Çekiç üretimi. Yoğun üretim. Tamamdır. Büyüyen şehir. Bunları yapacağız. Hırdavat. Bunu yaptık. Tamam. Şimdi bir tane daha fabrika istiyor. Tamam. Şunu biraz çekelim ki şöyle bunun karşısına. Tamamdır. Bu ses çıkarmıyor da ben bunu gene buraya koyacağım. Al, geldi bu ikisi. Şunu yapabiliyoruz. Şehrimizde yapalım. Şehrimiz büyüsün. Şehir nüfusumuz 1013. 1013 kişi şu anda şehrimizde yaşıyor. Her gece mum yakmaktan bıktım demiş. Anladım. Elektrik sıkıntısı var. Bir şey oldu orada.
Bu değil o zaman ya. Böyle daha büyük bir elektrik sistemi alalım. Bu her yere sağlar böyle. Su içinde. Su içinde. Şöyle. Şöyle harcayalım. Tamamdır. Su ihtiyacımız fazlasıyla sağlanıyor. Kömür enerji santrali halleder zaten hepsini. Geldi. Temiz yeni üretimimizi yapalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ben iyiyim. Yorumlara yazın şu anda ne yapıyorsunuz? Ben video çekiyorum gördüğünüz gibi. Şu hemen bir civata üretmemiz gerekiyor. Civatamızı üretelim. Yetmedi. Ne demiş? Gücümüz yerine geldi demiş. 3 civata ihtiyacımız var. Daniel'in bir şehrine gidelim bakalım. Komşu şehrimizi ziyarete bir gidelim bakalım. Daniel ne yapıyormuş? Evet, baş diyor. Güzel. Bu güzel. Aa, kamera gibi bir şey. Bunu da alalım. 265 bin nüfusu var. Uçaklar kalkıyor. Bakalım uçak nasıl kalkıyor. Ha, bu havalimanını yapmak acaba ne kadar mal olmuştur. Biz de yapacağız ya. Bu kadar büyük havalimanı. Daniel'in şehirde evimize dönelim. Aynen. Yönetim binası. Bir şehir deposu inşa edeceğiz gene. Ücretsizmiş. Nereye inşa edebilirim? Bir şehrin deposunun yanında olmasını istemiyorlar genelde. İstemedikleri için biz bunu buraya yapalım. En iyisi, en iyisi yani. En iyisi öyle olur. Hemen bu binayı yükseltelim. Yanında yaşamadığım sürece kömür enerji santralinin varlığını umursamam. Tabii ki de yanında yaşamadığın sürece, sana zararlı olmadığı sürece umursamazsın. Şuradan bir geri dönüş yapmam gerekiyor. Yolu.
Tamam. O yüzden birazcık orada yer lazım. Çekeyim şöyle. Şöyle tamam. Gidelim. Biraz daha şöyle. İçeriden mi dönsek? Böyle karma karışık olsun. Şöyle dönsün. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Şöyle dönsün. Şöyle. Şöyle gelsin. Biraz şöyle tam gelelim. Şöyle gelsin. Şöyle dönsün. Şöyle verelim. Evler girebilsin oraya. Şöyle gelsin. Bu yola bağlansın. Buraya kadar yapalım. Buraya kadar iyi. Buraya bir ev sığar mı? Sığarmış. Tamam o zaman. Buraya kadar iyi. Bunu şöyle getireyim. Tamam. Böyle biraz daha karma karışık yapacağız. Şuradan yol geçsin. Mesela başka nereden geçsin? Şöyle değil. Tamamdır. Buraya bir fabrika sığar mı? Sığar. Tamam o zaman. Koyalım aynı yerine. Bir şu yolu tamamlayalım. Güzel. Şöyle oldu. Yolları kısaltalım. Şöyle ortadan çekelim. Yolu. Şöyle olsun. Mesela başka ne yapabiliriz? Başka şöyle yapabiliriz. Başka yapabiliriz. Şöyle böyle de yapabiliriz yolu. Şehirde böyle daha çok ev yapmamızı sağlar. Böyle de olsun. Şöyle. Güzel oldu.
Kaç tane sığar buraya? Bir tane sığar diyor. Bu biraz büyük ama şunlardan. Şunlardan kaç tane sığar? İki tane sığar en azından. Başka ne yapabiliriz? Burası tamam zaten. Şu yolu bağlayacağım ana yola. Böyle. Daha bu yolu da şöyle ana yola bağlayacağım. Evet, bu kadar şey olsun. Bu kadar olsun. Tamam, bu da böyle. Tamam, biraz şehrimizi şehirleştiriyoruz yavaş yavaş. Ondan sonra şöyle geçirelim bunu. Böyle bölelim. Böyle bir kere daha bölelim şuradan. Hayır hayır. Ha. Böyle. Bunu da böyle yaptıktan sonra daha yer kalıyor mu? Şöyle ortadan ikiye şöyle bölelim. Şöyle. Bunu da aynen. Aynı şekilde. Üstünden bir yol daha geçtik de boş ver. Bir şey olmaz. Şöyle. Bunu da aynı şekil. Şehirleşmeye başladık böyle. 4 4 4 4 1 1 koyarak. Daha buradan bir tane. Bir tane mesela. Şu ara yolları kıracağım ya. Şu ara yolları kıracağım. İşe yaramıyorlar. Buldozerle direkt. Direkt. Direkt buraya da buldozerle tamamdır. Trafik ışıkları istiyorum. Bakalım. Nerede orada? Yolları yükseltin. Trafik sıkışıklıkları. Hani.
Neyse biz ayarlarız onu sonra. Yollarımız tamam. Ha, para şey varmış. 72 tane. 72 altın. Olur. Sen yapılmış bir haldesin. Bunu yapalım. Tamamdır. Bu ne istiyor? Veremem. Bu şehirle gurur duymalısın başkan. Burayı yapmanın nelere mal olduğunu biliyorsun. Ben yaptım, sen mi yaptın? Nasıl? Ha, burayı beğendiler. Tamamdır. Bir ev diyor. Kimse burada bir ev istemez. Yani şurada bir ev istemez ama hemen şunu şöyle getirelim. İnsanlar rahatsız olmasın. Çünkü orada %100 ihtimal rahatsız olacaklar. Evet, hemen şu nereye kadar? Buraya kadar geliyor. Buraya kadar geliyorsa nereye götüreceğiz? Buraya götüreceğiz. Buraya. Mecbur bunu bir yere koymak zorundayız. Şehrin en ucuna koyacağız. Tamamdır. Buraya bir şu anda zarar yoktur. Şu anda buraya bir zararı yok. Tamamdır. Bizim başkan harika. Tabii ki de. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kanala hemen bir saniye abone oluyorsunuz. Hemen şu anda yapacak bir iş kaldı mı? Ne diyor? Yoğun üretim tamamlanmış. Hemen açalım bunu. 600 verdi bize. Evet arkadaşlar, şunu da hemen alıyorum. Ve videoyu burada bitireceğiz. Evet, bu da geldi. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Devamı gelecek. Bay bay.